Firavun Hazreti Musa'ya karşı davasını savunmak için sihirbazları topladı. Ya ülkenin tüm taraflarındaki sihirbazlar. Aslında biz sihirbaz diye biliyoruz. Onlar alimler idi. Onlar kimya ve fizik alimleriydi. Biz bunu biliyoruz bugün. Çünkü o gün kimyasal tepkimeler sihir şeklinde anlaşılıyordu. Civayı genleştiriyor, ısıtıyor. Civayı içine doldurduğu kap oynamaya başlayınca millet bunun içinde cin var diye kaçıyordu. Dolayısıyla çünkü civayı bilmiyorlardı ki. Onun için o gün iki maddeyi birbirine karıştırıyor, karışan madde başlıyor ateş almaya, aa suyu yaktı diyorlardı. Dolayısıyla yani bunlar alimlerdi. Fakat ne oldu? Bunlara dedi ki siz beni Musa karşısında galip çıkarın, dileyin benden ne dilerseniz. Ve bir bayram günü o günün stadyumunda toplandılar. Mısır İmparatorluk, İmparatorun huzurunda iddialı bir biçimde herkes toplanmış, yeneceğine inanıyor. Hazreti Musa'nın mucizesi galip geldi. Peki ne oldu? Bir şey oldu, iki şey oldu aslında. Firavun'un tavrı ile sihirbazların tavrı farklı oldu. Sihirbazlar "Âmennâ bi Rabbi Musa ve Harun." Musa ve Harun'un Rabbine iman ettik dediler. Orada. Orada. Yani hepsi de secdeye kapandılar. Secdeye kapandılar. Musa ve Harun'un Rabbine iman. Firavun ne dedi? Âmentum kable en âzene lekum. Benden izin almadan iman ettiniz ha? لَاُقَطِّعَنَّ اَيْدِيَكُمْ وَاَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ وَلَاُصَلِّبَنَّكُمْ اَجْمَعِينَ. Elinizi ayağınızı bu muhalefetinizden dolayı keseceğim, sizin topunuzu asacağım. Fakat Firavun iman etmedi. Aslında burada Firavun'un da iman etmesi lazım değil miydi? Öyleydi çünkü sihirbazlarına güveniyordu. Güveniyorsa eğer, gerçekten güveniyorsa, güvendiği ilim adamları inanınca onun da inanması lazım. Fakat niye inanmadı? Fark şu, sihirbazlar bilgindiler, o cahildi. Cahildi. Yani sihirbazlar sihirle mucizeyi ayırt edecek bir bilgiye sahiplerdi. Ama Firavun cahildi. Demek ki cahili Firavun yapınca çok farklı bir şey çıkmıyor ortaya. Gene Firavun oluyor. Evet. Yani cahilin Firavun'u gene cahil oluyor. Evet. Onun için ya bu manada işte sualinizin cevabı da burada. Yani ilmin farkı bu. Eğer ilim varsa orada, o ilim mutlaka insana hidayeti de getiriyor.
Getirir.
Evet.